Öldüğümde tabutum geçerken bu yollardan, sanmayın ki içimde bir dert kalır bu dünyadan. Cenazemi görünce bahsetme ayrılıktan, ben asıl yaşamaya başlarım öldüğüm an. Mezara koyunca beni elveda deme sakın. Bir perde var arada, toprak cennete yakın. Sana batış görünen doğuşun kendisidir. Kurtuluş kapısıdır kabir, hapis değildir. Hangi tohum düştü de yeşermedi toprakta? Şüphelerinden kurtul, İnsan da bir tohum ya. Vefatından kısa bir süre önce söylediği bu gazelde ölüme bakış açısını bir kez daha bize perçinledi Hazreti Pir. Mevlana Hazretleri ölüm problemini biyolojik, dini, ahlaki, tasavvufi ve felsefi açılardan ele alır. Sonuçta ölüm duygusuna yönelik beslediği olumlu his ve düşüncelerini öylesine başarılı bir şekilde bize aksettirir ki, vefat yıl dönümleri hüzünden çok uzakta, başta Konya olmak üzere ülkemizin ve dünyanın pek çok farklı şehrinde yerli ve yabancı katılımcıların bir arada olduğu bilimsel ve kültürel organizasyonlarla şölen haline kutlanına gelmesi adet haline almıştır. İlki bin dokuz yüz yetmiş üç yılında olmak üzere, ikincisi doğumunun sekiz yüzüncü yılına ithafen iki bin yedi yılında UNESCO tarafından tüm dünyada Mevlana Yılı ilan edilmiştir. on yedi Aralık tarihini içine alan haftalar Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Töreni olarak isimlendirilmekte. Halk arasında bu törenlere Şeb-i Arus, Düğün, Vuslat Gecesi denmektedir. Vefatının yedi yüz kırk yedinci sene-i devriyesinde Hazreti Pir Mevlana Celaleddin Rumi'yi saygı, hürmet ve rahmetle anıyoruz. Ruhu şad olsun.